Azaltırım yani.
Tamam.
Bana yukarıdan bir destek at. Ben ok atıyorum sana, tamam mı? Okun var mı? Al sana ok hediye ettim.
Var da kaç tane var göre.
Bu oku şey yap.
Ha, o.
Tamam mı? Bunları da al.
O iyi.
<clears throat>
Benimkine göre çok iyi.
Abi benden sonra gelenlere şey de abi. Cesurca savaştı. <laughs>
<laughs>
Bandajı yoktu ama.
Şu aşağıdan şeyi almam lazım. Öldüğüm yerdeki şeyi. Neyse.
Abi lütfen cesurca savaştığımı bir sonraki nesle anlat, tamam mı?
Tamam. Buraya atladıktan sonra burada nasıl geri yukarı çıkabiliriz acaba? Onu bulmamız lazım. Yani şu çantamı alıp nasıl kaçtım aşağı düşüyordum az kalsın. Neyse.
Abi yolda gerek.
Tamam, ben hazırım.
Gel ulan.
Aha, saldırım etkili oldu ama dirençli diyor.
Gel kedicik gel. Abi vuruyorum ya Allah.
Ben de sürekli ateş ediyorum. Oha, bana yukarıdan da saldırdı.
Oy kuyruğuyla bir denedi beni.
Hmm.
Abi sen oralarda kaç bunun. Aha. Böcekleri çıkarmaya başladı ibne.
Ama ben şu an
Abi yağdırıyor bu hayvan ya.
oha direkt öldürdü.
Abi gidiyor canım, merak etme. Biraz daha direnmemiz lazım.
Ama öldüm öldüm.
Abi diren. Abi ölemeyiz abi. Biz bir sonraki neslin umuduyuz. Abi neye geldin? Ne işin var senin burada?
Malzemeleri almak için ya.
Abi yok artık ya.
Gene öldüm ya.
Abi burada ölürsün ki senin burada ne işin var? Gözünü seveyim.
Ama neyse dur geri geliyorum.
Abi ölüyordu hadi. Yüklenmemiz lazım. Benim balta nerede ya? Şu kediyi biraz keseyim ben.
Oo, o şeyi şimdi gördüm.
Neyi gördün abi?
O mavi ateş topu atınca kaçmayı. Tamam dur ben saldıracağım şimdi.
Canı kaç kaldı ki?
Abi çok var daha ya.
Aa.
Benim silahlarım kalıyor yani, öyle düşün. Beni bayılttı. Bunun zayıf olan bir yeri yok mu ya? Aa, bayıldım ben. Hadi hadi.
Bunun canı çok var ya.
Aa, beni çok kötü bayılttı ya. Nasıl oldu bu?
Oha.
Abi buna başka bir şey uygulamamız lazım bizim ya. Oha.
Ulan ta şeye bile attı ya.
Tamam, biraz toparlayalım abi kendimizi. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et.
Allah.
Yeneceğiz bunu.
Yenemeyiz çok fazla canı.
Abi canına baksana, bayağı gitti yani, bir şey kalmadı.
Nasıl ya, daha 5'te biri gitti.
Ya şu bayıltma olayı olmasa var ya.
Ben bir şeyden kaçamıyorum ki.
Abi uçman lazım, uçman lazım.
Evet. CTRL'ye basmam lazım.
Benim kılıç bitiyor ya. Abi canı çok iyi gidiyor abi, vuralım. Bunun canı neyle gidiyor biliyor musun?
Ya ben kaçamıyorum ya. Hemen ölüyorum.
Büyüyle gidiyor abi ya. Canı çok rahat gidiyor büyüyle.
Ha.
Abi şaka maka bu kadar götürdük canını ya bunun. Bunu biz hallederiz. Oha ya, şu böcekler artık. Bıktırdı böcekler. Abi bu bizim yarım saatimizi alır, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Oha, bayılttı beni.
Lan lan kaç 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 kaç. Aşağı düştüm ya.
Abi aşağı düştüysen...
Ha şeyi alamadan ateş attı ya.
Abi canını bayağı götürdük, görüyor musun? Vallahi biz bunu alırız ha, ben sana söyleyeyim.
Vallahi zor be bu.
Abi zor ama imkansız değil. Hadi diyeyim abim benim be. Abi bak meydanda benim ha. Yukarıdan bir destek atsam bunu mahvederiz biz.
Evet. Aşağı.
Uy!
Aşağı düştü.
Şerefsiz. Ne yaptı bu ya bana? Ya şu böcekler bir müsaade etmedi ya.
Abi adam hemen öldürüyor ya. 10 kere öldüm ya.
Abi zaten kolay olsa olmaz ki bu oyun. Değil mi?
Ya ama şu ateş topundan kaçamıyor lan. Ateş topu atıyor.
Abi ben bunu öldüreceğim ya. Ben kafaya koydum. Ya şu böcekler bıktırdı beni ya. Vallahi defolun gidin artık. Hadi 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 kaç.
Oha gene öldüm.
Öleceksin lan, öleceksin.
Çok uzun sürüyorsa bu.
<laughs> Abi tam burun buruna savaşıyorum ya. Oy.
Lan lan be. Lan gene öldüm ya.
Ya şu böceklere nefret ediyorum ya vallahi. Abi okla vuruyorsun değil mi?
Lan gene öldüm ya.
Yine mi öldün?
Ya şu staminam bitmiş. <clears throat> Ateş topundan kaçamıyorum.
Bayılttı beni, bayılttı, bayılttı. Abi neredesin? <laughs> Destek at ya.
Şey, ateş yağmur atıyor ya, ondan hep öldüm. 10 kere öldüm. Şimdi saldırıyorum.
Ok falan da kalmamış şimdi sende ya.
Var var.
Ok ne yapacak ki buna?
Var.
Hadi kaç lan.
Canın çok azaldı ha Sebo.
Evet abi. Ve yine kaldı. <laughs> Abi ejderha... Abi şaka maka canını yağladık ya.
Daha yaralamadık ya. %55.
%55 görünüyor mu sende? Yoksa kendi...
Yo. Ya tahminen söylüyorum.
Ha, abi. Yılların verdiği şey diyorsun.
Gene öldüm ya. <chuckles>
Ejderhanın üstüne çıkabiliyor muyuz?
<chuckles>
Onu da denedim biliyor musun? Abi değnek falan da bitiyor ya.
Ama bunun şu gözünden vuracağız acaba? Şu an.
Dur abi ne?
Aa bak. Bak gördün mü? Gözünden vurunca zayıfladı. Git saldır saldır.
Aa!
Bak bayıldı. Git saldır.
Abi? Abi!
Gözünden vurma.
Oho!
Vur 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 vur.
Abi öldüm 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 öldüm.
Ya ben...
Aa!
Kaç kaç.
Ağam yapma lütfen.
Bak o gözünü yakıyor ya, o zaman gözüne sıkacağım ben.
Abi gözüne sık ya, ben buradayım. Hadi.
Tamam dur. Dur kaçayım da şundan.
Abi mıhla ya. Lanet olsun koy.
Aha yaptım. Saldır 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 saldır.
Tamam tamam, şu böcekleri bir ya defolun gidin ya.
Aha. Abi uyandı.
Saldır.
<laughs> Uyandı, uyandı.
Saldır. Ha gene şey yap.
Aha gözünden vur abi. Oha delirdi. Hayvan delirdi abi. <laughs>
Canı %45 kaldı.
Ne 45 abi, öldü ya, bir şey kalmadı. 30 falandır bu en son. Abi gözünden hadi.
Hani gözünü açsa aha. Açmıyor ki gözünü.
Japonlara bağladı kendini.
Aha. Ama tam arkasındayım, vuramıyorum gözünü ya. Aha vurdum. Saldır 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 saldır.
Abi böcekler izin vermiyor ya. Oha ya, o kadar fırsat vardı, bir şey olmadı.
Neyse.
Abi gözünden hadi, ben çekiyorum bu tarafa.
Evet sen kapıya doğru çek.
Abi bir şey kalmadı ya, öldürdük hadi. Oha ya, sana odaklandı.
Tamam tamam, yok ölmedi.
Gel pisi pisi, gel gel gel.
Ama nasıl vuracağım gözünü ki? Vuramadım.
Ya şu böcekler baya şey oldu ya. Dert olmaya başladılar. Çağırıyorum abi üstüme. Hadi hadi.
Hani nerede şu an?
Oha. Bayılttı beni.
Hani gözünü açmadı ki.
Aa bayıldım bayıldım.
Ha.
Çağıracağım şimdi yanıma.
Aha saldır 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 saldır.
Saldırıyorum saldırıyorum bir saniye. Geldim geldim geldim. Hadi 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 hadi.
Benim çok az okum kaldı. Hadi vur vur vur.
Uyandı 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 uyandı. Aa bayılttı beni. Abi kaç tane okun kaldı?
59 öldüm ya. Dur.
Öldün mü?
Geliyorum geri.
Oha benim üstüme zıpladı direkt. Vahşet saçtı abi bana. <laughs>
Gelmedi ki.
Abi hadi gözünden bir yerinden vur ya lütfen.
Tamam bir dakika. Ağzına sıkabiliyoruz mu?
Vurabilecek misin?
Vururum, 50 okum var daha ya.
Bak tam yanımızda. Tam yandan bakıyor.
Tamam. Açarsa gözünü. Oha lan.
Ne yapıyor şu an? Aha. Ha, vuramadım ya.
Şu an ben... Oo, oo.
Vuramadım. Dur bir dahaki sefere.
Tamam. Sen onu nasıl denk getiriyorsun? Gözünü açıyor mu özellikle?
Yo, açınca oraya nişan alıyorum. Şimdi açacak, bir dakika. Ah, saldırıları sırayla yapıyor. Aha, tam yeri.
Evet evet.
Hadi saldır saldır saldır.
Tamam tamam. Oba iyi iyi iyi.
Hadi çok az kaldı.
Abi çok az kal.
%15. Vur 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 vur.
Tamam kaçtım ben kaçtım. Tamam. Abi bir kere daha şey yaparsak.
Benim okum çok hazır. Aynen.
Oluyor bu iş abi, senle direkt ejderhayı kesiyoruz ya valla.
<chuckles>
Abi kudurdu bu ya.
Vallahi dikkat et.
<laughs>
%5 canı kaldı. Açtı mı gene?
Açacak açacak. Abi şey ya, bu ağzını açıyor, ağzına vurman gerekiyor biliyor musun?
Evet ama işte ne?
Böcekleri çağırdığı zaman okla bir vuracaksın ağzına.
Aynen.
Sus diyeceksin. Terbiyesiz. Ben buralara çekiyorum onu. Gel. Gel pisi pisi. Abi bu kudurdu ya. Direkt şey atıyor.
Ölme sakın ha. Çok az canı kaldı.
Açıyor ağzını.
Ha.
Açıyor ama abi şu böcekleri görüyorsun değil mi?
Vurdum ağzını, vurdum ağzını.
Abi bitiriyorum işi. Hadi.
Bitir hadi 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 hadi.
Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Son bir abi.
Hadi hadi. Oley be.
Oy.
Oley.
<laughs> Oy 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 oy.
Oley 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 oley.
Abi şaka mı bu? Ben bununla bir fotoğraf çekineyim ya.
Dur aşağı.
Abi bize gizli.
Ne verdi?
Abi daha ne versin bu? <laughs> Çok iyi abi ya. Kestik valla.
Vay be.
Abi dur, içinden bir şey çıkarsa ben alayım.
Ha, anahtar var. Bir tane yüzük aldım. Vereyim sana.
Abi kalsın ya, ne yüzüğü?
Commander.
Kafasını falan mı keseceğiz, ne yapacağız?
O. <chuckles> Sadece bir tane komutan yüzüğü aldım.
Bir göndersene bakayım ben de.
%30 legendary. %30 mana, %30 health veriyor. Bunu ben alayım ya.
Bana da bir gelsin de XP falan verirse önce bir XP'sini alayım, sonra yeniden sana geri vereyim.
Tamam.
Abi şaka mı bu ya valla. Ne de boş ver ya. Şey diyeceğim, yüzük istemiyorum ben. Yüzük ne işime yarayacak.
Ben sadece yüzük verdi. %30, %30 mana, %30.
Bunun kafasını kesmek istiyorum da kafasını nasıl kesiyoruz?
Öyle bir şey var mı ya?
Bu arada diye <laughs> deniyorum. Var mı yok mu? Abi daha ne olsun yani, bunu kestiysek artık.
Yani şu meydanlara bir bu arada hiç ölmeden şey yaptım ha.
Evet. Üstünde anahtar kaldı.
Şuna bak şuna. Şunlara bak. Abi şu anahtarı getir de şu kapıyı açalım.
Benim şeyim dolu. Nasıl şey yapacağım?
Abi ne kadar böcek var burada ya. Baga girmiş.
Hmm.
Şöyle ölürler mi? Yok ölmediler. Oha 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 oha. Oo. Abi bunlar baga girmiş. Anahtar var mı sende?
Aldım anahtarı, evet.
Tamam abi kapıyı aç geçelim.
Nasıl açacağız?
Ben bunları çıkarıyorum böyle. Tamam vur.
Vuramıyorum ki.
Acaba şöyle yapsam olur mu? Bir saniye.
Bunlar orada bug'a girmiş hakikaten.
Evet onlar baga girmiş. Abi şansımıza ne diyeyim ya. Anahtar ver ben açacağım abi ya. Gönder bana anahtarı.
Tamam.
Ben gidip açıp geri döneceğim. Hadi lan. Oha abi bu ne ya?
<chuckles>
Oha.
Çok iyi.
Oha. Abi ne kadar böcek var gördün mü sen? Sen geçemeyeceksin.
Evet. Geçtim.
Abi bu nedir ya?
<chuckles> Ya bunlar orada saklanıyor mu?
Neyse.
Ne oluyor?
Oha ya çok iğrenç bir görüntü var. İğrenç mi? Korkunç mu? Şimdi burada bir şeyleri lootlamamız lazım. Ağla.
Yok ki.
Hadi abi <laughs> ben gittim yukarı. <laughs> Yeni bir ok buldum. Ben okumu sana vermiştim değil mi?
Aynen.
Kaç vuruyor bu silah? 48 hasar. Tamam. Şu ejderhanın başını almamız lazımdı aslında, biliyor musun?
Nasıl ya?
Bence öyle. Abi heykele baksana. Acaba bir daha geldiğimizde yine burada bu ejderha olacak mı ya? Onu merak ediyorum.
Yani mantıken olmaması lazım.
Olabilir aslında. Ve olursa çok kötü olur, biliyor musun? O yüzden buraya gelmişken yapabileceğimiz tüm loot'u yapıp gitmemiz lazım.
Şurada bir kapı buldum. Anahtar istiyor.
Nerede?
Merdivenden çıktım şurada.
Neyse ben yukarı baktım. Yukarıda çok ciddi bir şey yok.
Ha.
Koskoca ejderhadan o mu çıktı ya? Abi ama 130 can da iyidir ya.
Bunlar nasıl bu aşağıda duruyorlar ya? Lan öleceğim.
Aa, kapıyı açtım. Tamam, burada ciddi bir şey yok abi ya. Çıkıyoruz yukarı.
Ha.
Tamam dedim, bu da yeterli. Kitapları yırtalım. Ya koskoca ejderhayı kestik. Bu mu yani? Bence bir şeyler gözden kaçıyor ya. O kadar ejderhayı kesip de bilmiyorum yani. Yok ya, bu işte bir yanlışlık var.
Şunları bir toplayayım ya. Ne kadar böyle kesmişim ya.
Evet.
Var mı ejderhada bir şey?
Yok işte o anahtarı vardı. Kafası kesilmiyor ya.
Seviye mi atladın? Ne oldu?
Ama şu bir şey azalıyor ha. Kafası kesilecek mi acaba?
Azalıyor mu?
Ha, 15 yazıyor.
Ne azalıyor?
Mor bir şey var ya 15 diye.
Ha.
O ne?
Dur bakalım. Bence o farklı bir... Aa!
Bak. <chuckles> Bak azaldı bak gitti. Ne oldu şimdi?
Ekipmanlara bak. Bir şey geldi mi?
Yo.
Gelmedi.
İçeride bir kapı var. Oraya anahtar istiyor.
Orayı açtım ben ya.
Aha tüm şeyler öldü şimdi. Orayı açtın mı yukarıdaki kapıyı?
Hepsini açtım kapıları.
Yok şey diyor. Pike kapısına anahtar lazım diyor. Ha açmışsın evet.
Bu kadar sağlam olamaz ya. Değil mi?
Boşuna kestik mi?
Çıkalım diyeceğim de bu kadar kesmişken sonra bilmiyorum valla. Karar veremedim. Şey deneyelim mi? Gidip bir daha ölüp dirilmeyi.
Yok be Sebo. Hadi yatalım ben yarın kalkarız ya.
Aynen. Tamam. O zaman base'e dönüyorum ben.
Sonra da.
Ta şeydeki base'e.
Hangi?
O oyunun başındaki 3.
Tamam.
seviye vardı ya. 4. seviye. Aa burada. <clears throat> Bir saniye, geri nasıl döneceğim?
Fusun içindeyken yapamıyoruz değil mi?
Ha.
Ha. Burası bak olur. Hadi ben gidiyorum 4'e. Oradan da çıkarım muhtemelen.
Tamam. Tamam dur ben de geliyorum.
İyi kestik ha ejderhayı.
Ya.